Yalnız bir arayı vermeden şunu söylemek istiyorum. Muhsin sen az önce şunu mu söyledin? Dövdüğüm için pişmanım dedi. Evet dedin? dövdüğüm için şey, pişmanım. Senden bir ricam var. Bana bir haber geldi. Tamam. En büyük korkum benim günaha girmektir ve bel almaktır ama bana gelen habere göre eşin senin burada konuşulan haberi var. Senden ricam şu kameraya bakarak bir eşine pişman olduğunu söyle bir sesle. Güven! seni o suya şey pişmanım. Yön geri gel. gel, gel. Yalvarıyor ya, beni ayağa atayım ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım, ne yıldırımın. Ne olursun Dülay! Sesi yapamıyorum! Yapamıyorum sesi Dülay! Ne olursun gel! Ne olursun! Yapamıyorum gel! <laughs> Pişmanım Dülay gel yapamıyorum! Gel! Pişmanım! Dülay gel ne olur! Sabahca uyuyamıyorum Dülay! Sevgilim aşkım neredesin bir tanem? Seni çok seviyorum! Neredesin? Musim biraz bir su iç Mursim şuradan bir su iç canım Musim bir su iç Musim bir şuradan duydum, su iç, yarım, iç. biraz şuradan diyordum su içer hiç biraz sakin Bir daha bir lazım ben arayacağım sevgilim sevgilim arayacağım sevgilim arayacağım sevgilim arayacağım sensiz yapamam ben. arayacağım sevgilim Ne sevgilim yapacağım tamam söz, sevgilim ne istiyorsan git. sevgilim arayacağım sevgilim arayacağım sevgilim arayacağım sevgilim arayacağım sevgilim arayacağım